Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, 6. ünitemizin 1. dersinin etkinliğine hoş geldiniz. İkra el cumel atiyete thumma da' daireten havlel ahrufil müşebbeheti bil fi'li. Fiile benzeyenlerin etrafına bir daire koy. İnne ve kardeşleri ya da onlara bir daire koy. Tanı diyor metin içerisinde. Evet. Ve hattan tahta ismiha, isminin altına bir çizgi, ve hattayni haberiha tahta haberiha, haberinin altına da iki çizgi koy diyor. Allahu Teala ve ma yudrike lealle sa'ate qaribun. Lealle fiile benzeyen inne ve kardeşlerinden bu ismi es-saate, bu da haberi. Ne yapardı arkadaşlar? Bunlar isim cümlesinin başına gelirdi. İsmini nasb ederdi, haberini ref ederdi. Yapmış mı? Yapmış. Evet, bu bir aradığımız şartlara, şablonlara uyan bir ifade. Ve ma yudrike lealle sa'ate qaribun. Ma yudrike, ma yudrike, sen nereden bilirsin? Ne bilirsin? Lealle sa'ate qaribun. Belki kıyamet yakındır. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin çok yakın olduğu söylenir sevgili gençler. Bunun tarihi, zamanı, şu zamanda bu zamanda kopacakla alakalı tüm ifadeler, değerlendirmeler yani yakın olduğunu söylemenin dışında caiz olmayan ifadelerdir. Çünkü onun bilgisi Allah Teala kendi katında gizlemiştir. Evet. Allahu Teala innallâhe, inne isim alacak. Mansup bir isim alacak. İnnallâhe alimu gaybis semavati vel ardı. Alimu, alimidir. Gaybis semavati vel ardı. Allah yerin ve göklerin gaybının alimidir. Alimu. Bu innenin ismi, bu innenin haberi. Lealle inne enneke enne lakinne leyte lealle. Türkiye özel isim bunlar arkadaşlar. Türkiye konumu ötre de olsa, esre de olsa, üstün de olsa Türkiye Türkiye'dir. Ama lealle'nin ismi olduğu için biz bunu mansup olarak göreceğiz. Peki haberi ne olacak? Merfu olacak. Kaidetun. Peki niye kaidetün müennes olarak geldi? Arkadaşlar ülke isimleri, şehir isimleri müennes olduğu için haberi müennes geldi. Lil alemi min cedidin. Min cedidin. Dünya için yeniden Türkiye'nin komutan olması, öncü olması umulur. Lealle. Tabi güzel bir temenni. Bu yel böyle eserse, bu makas böyle keserse Türkiye dünyanın lideri olur.
İnşallah. Leytel habera, keşke haber. Anit tevakkufil harbi. Harbin durdurulduğu haberi. Evet, bu leytenin ismiydi. Bakın mansup. Evet. Biz neyi bulacağız şimdi? Leytenin haberini nasıl? Merfu bir isim olarak. Evet. Bu leytenin haberi bir çizgi. Bu leytenin düzeltiyorum. Bu leytenin ismi bir çizgi. Bu leytenin haberi iki çizgi. İmla 10. etkinlik. Temrinul aşir. İmla el faraga bi ahadil ahrufil müşebbehati bil fi'l. Fiile benzeyenlerden birini boşluğa yerleştir. Şimdi bakın kafadan bir kere inneye benzeyenlerin ismi mansup gelecek değil mi? İsmi mansup gelecek. İsmi mansup gelecek. Tabi burada bir kaynaştırma şeyi var. Haberi de merfu gelecek. Burada haber şu merfu gelmiş. Burada fiil cümlesi olarak gelmiş. Burada da fiil cümlesi olarak gelmiş. Dolayısıyla haber, müpteda haber konusunu işlerken haberin fiil olarak, şibih cümle olarak, fiil cümlesi olarak, isim cümlesi olarak geleceğinden bahsetmiştik. O zaman buraya inne ve benzerlerinden bir tanesini getireceğiz. Et-tullâbe cemi'an, öğrencilerin hepsi yetefevvakûne, başarılı olurlar. Başarılı olmalarını beklemek için herhalde da lealle uygun düşer. Lealle. Leyte de olabilir ya. Leyte de olabilir. Çünkü öğrencilerin hepsinin başarılı olması mümkün değil. Ha, leyte de mümkün olmayanlar için bir temenniydi ya. Ama yok, biz yine de hepsinin başarılı olmasını umalım. Hepiniz önemli ve değerlisiniz çünkü. Başarmanız sizden beklenir. Dolayısıyla lealle buraya yakışır. Yakışır. Lealle tullâbe cemi'an yetefevvakûne. Evet. Haber, leallenin haberi fiil cümlesi olarak geldi. Dolayısıyla biz bunu şöyle görüyoruz yani. Bütün fiil cümleleri nekredir. Fi mahalli ref'in li'enneha haberun. Çünkü o haber olduğu için merfudur. Cümle olarak geldiği için harekesi bize açıkça gözükmüyor. Evet. El Kur'ane hüccetun leke ev aleyke. Lehine veya aleyhine Kur'an delildir. O zaman burada da bir anlamı kuvvetlendirecek bir harf getirmemiz lazım. Buraya da inne yakışır. İnnel Kur'ane hüccetun Kur'an delildir leke ev aleyke, lehine veya aleyhine. Kâle Allahu Teala azze ve celle, Yasin'de geçen bir ayet, kavmi ya'lemun. Ya leyte öyle miydi? Ya nida harfi. Ya leyte kavmi ya'lemun. Herhalde böyleydi ya. İnşallah Rabbim affetsin. Keşke kavmim bilseydi. Ya leyte kavmi ya'lemun bima gafara li rabbi ve cealeni minel mukramin. Evet, doğru. Keşke kavmim bilseydi. Leyte isim aldı. Burada tabi kavmim, kavme idi. Kavme'yi söylemekte dilde sakilet oluşturduğu için kavmi burada iyelik iyesi birleşirken kavmi oldu. Yani bu leytenin ismi, bu da cümle olarak haberi arkadaşlar. Evet. Et-tayru kuş ala ruusihim onların başlarında gibi. Bu ismi, bu da haberi. Şibih cümle olarak gelmiş haber. Ne olabilir? Başlarında gibi. Keenne. Keenne yakışır buraya. Keenne. Keenne sanki et-tayru kuş ala ruusihim onların başında duruyor. 11. etkinliği bir dinleme metni olduğu için geçiyoruz arkadaşlar. Siz dinleyebilirsiniz EBA'dan kitabı açıp ses dosyasından metni dinleyip boşlukları doldurabilirsiniz. Edhil ihdel kelimati. Kelimelerden birini getir. Kimmiş o kelimeler? Aslında kelime değil, harf demesi lazım. İhdel hurufi. Keenne, inne, lakinne, leyte. Keenne sanki, gibi, inne tekit, lakinne fakat, lakin ama, leyte keşke. Ve gayyir ma yelzemu. Gerekli değişikliği yap. Kıyasen alel misali. Örneğe kıyasen, örneğimize kıyasen gerekli değişikliği yap. Şimdi kafadan bunlar, şunlar isim cümlesinin başına gelince ne olacak arkadaşlar? İsmini nasb edecek, haberini de ref edecek. Bu kadar. Bu kadar. Evet. Es-siyamu mübteda, cünnetun haber. Merfu. İnne geldi başına. Es-siyame oldu. İnne siyame cünnetun. Cünnetun tabi bu kelime güzel. Cünnetun ötreli olunca cimi, cünnetun kalkan, koruyucu. Fethalı olursa cennetun cennet.
Esreli olursa cinnetün, bildiğimiz cinnet, hepsini de kullanıyoruz biz. Cünnetünü az kullanıyoruz da. Cennet ve cinnet kelimelerini kullanıyoruz. Evet. Es-sabru müpteda, diyaun haber. Sabır aydınlıktır. Bu buraya geldi. Bu gitti. Sabır herhalde bu keenne gibi olur değil mi? Keenne getirirsek başına, keenne gibi getirirsek keenne sabra, bu fetha olur, bu ötre olur. Böyle olur. Keenne sabra diyaun. Bu da gitti. El muslimune muttehidune. El muslimune muttehidune. Müslümanlar birleşmişlerdir. Bu ileri bir hedef tabi. Buraya leyte'yi koyalım. Leyte. O zaman ne olacak? El müslimine olacak. Burayı fark ettiniz mi? Cemi müzekkerler nasb halinde yenun ile gelirler. Leytel müslimine müttehidune, orası tamam. Orası yine aynı kalacak. Müttehidune merfu olarak kalacak. Müttehidune. Evet. Leyte'yi kullandık. Bu buna, bu buna da olabilirdi. Böyle yaptık biz. Ez-zulmü, ez-zulmü yezulu. Fiil. Lakinne zulmü, lakinne zulme olur bu sefer. Fakat zulüm yezulu zail olur. Zail olur. Zalimler hakimdir. Diyelim ki bugün, ama yarın bu zulüm ortadan kaybolacak. Dolayısıyla böyle kullanılır bu. Lakinne isminin nasbeder, haberi fiil cümlesi olarak geldiği için merfu mahallinde kalır. Evet. Diğer bir etkinliğimiz arkadaşlar, imle el faraga bi kelimetin münasibetin min indike, sana göre uygun kelimelerle boşluğu doldur. Thumma indik el cümlete, sonra da cümleyi söyle. Evet. İnne, leyte, keenne, lealle. Haberlerini vermiş dikkat ederseniz. Bunların haberinin harekesi ne olacaktı arkadaşlar? Evet. Ne olacaktı? Marfu'un, azimun, mufidun, atiyetun, ya'udu. Bu fiil tabi. Ade ya'udu. Şimdi haberlerini hallettik. Biz o zaman bize ne gerekecek arkadaşlar? Mansup bir isim. Bunlara uygun mansup bir isim kullanmamız gerekecek. Evet. Ne olabilir? Bir şeyin büyüklüğünden bahsedeceğiz. Azimun. Allahu.
İnnallâhe azimun. Allah büyüktür. Keenne sanki faydalıdır. Sanki ne faydalı olabilir? Sanki faydalı gibidir. Yani işte aklımıza hemen geldi. Buraya bir kitap kondurabiliriz. Keennel kitabe mufidun. Leyte ya'udu. Mümkün olmayan bir temenni, dönmesini istediğimiz. Leyte şebabu, benim gibi kırkını aşmış bir insanın kullanabileceği en güzel cümle. Leyte şebabu ya'udu. Keşke gençlik geri dönse. Döner mi? Dönmez ama insan bazen böyle de diyor yani. Peki. Lealle atiyetun. Eta ye'ti atiyetun gelen. Geliyor. Atiyetun kim gelsin, kimin gelmesi bekleniyor, beklensin. İşte lealle bu gelen müennes olduğuna göre Zeynep olsun. Zeynep de sizin kız kardeşiniz olsun. Uzak bir şehirde okuyor olsun. Evet. Lealle Zeynep'e atiyetun. Umarım Zeynep geliyor. Zeynep'in gelmesini umuyoruz. Peki. İhtar mimma beynel gavseyni kelimeten münasibeten lil faragi keenne, inne, lakinne, leyte. Keenneyi, inne, lakinne, leyteyi aşağıdaki cümlelerde uygun olan yere koy diyor. Ahmedu, Ahmet, yetevakkafu duruyor anil la'ibi bil hatifi. Telefonla oynamak için ayakta duruyor Ahmet. Bunun ayakta durmasını umamazsınız. Bir şeye benzetemezsiniz. O zaman buraya inne gelir. Yani kesin, kesin telefonda oynuyor. Yani bunun başka bir ihtimali yok. Telefonda ya araba sürüyor, ya bir yerleri bombalıyor, ya birilerini öldürüyor. Kesin. O zaman buraya inne uyar. İnne. Peki. Eşşeceratu ağaç, tatiru uçuyor. Tara yatiru. He. O zaman uçuyor gibi. Sanki ağaç uçuyor. Değil mi? Ne gelecek? Keenne buraya yakışır. Keenne. Keenne şeceratu tatiru. Sanki ağaç uçuyor. El ke'su memlu'un. Bardak doldu. Ne kaldı? Şuraya bakalım. Osman ganiyyun. Osman zengindir. Yetasaddaku.
Leytehu, leytehu keşke o yatasaddaku tasadduk etse, sadaka verse. O zaman buraya da ne kaldı arkadaşlar? Lakinne kaldı. El ke'su memlu'un. Lakinnel ke'su memlu'un. Bardak dolmuştur. Fakat bardak dolmuş ama adam hala uyuyor yani. Bak dolmuş taşıyor. Buna rağmen adam hala uyuyor. Dolayısıyla lakinnel ke'su memlu'un. Evet, son etkinliğimiz 15. etkinlik. Yine bize size göre uygun kelimeler koyun. Sonra da cümleyi söyleyin diyor. Bakın innenin ismini getirmiş. Leyte'nin ismini getirmiş. Bunlar ne olacak? Mansup olacak. Keenne'nin ismini getirmiş. Lealle'nin ismini getirmiş. Mansup isim. Bize bunlara haber getirmemiz uygun istiyor daha doğrusu. Nasıl olacak? Merfu bir haber getireceğiz arkadaşlar. İnne sıdka doğruluk hemun önemlidir. Ke enne racule sanki adam bakiyun ağlıyor gibi. Ağlıyor gibi. Leytel hurube keşke harp fiil getirelim. Teveffeka. Keşke harp teveffeka durdurulmuş olsa. Leallallâhe umulur ki Allah ne yapsın? Umulur ki Allah rahimun. Tabi burada Allah Teala'nın rahim olmasını ummak yanlış bir içerik olarak şey olur. O zaman cümleyi şöyle tamamlayalım. Leallallaha rahimun leke diyelim. Umulur ki Allah seni affeder. Şimdi oldu. Peki arkadaşlar, etkinliğimiz burada bitti. Hepinize mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Bir başka derste görüşmek üzere.